Çaylar Çınar'ı, Ezgi yukarıya, ben seni yukarıda bekleyeceğim hadi. Şu
Ne yapıyorsun?
Trafik müdürlüğünün sitesine ekliyorum.
Ne? Manyak mısın sen ya? Bu yasa dışı bir kere.
Üf, Yeşim, sus Yeşim. Bir plakanın kime ait olduğunu bulacağım sadece.
Kimin? Yoksa bugün otoparkta peşinden koştuğun kızın mı?
Ah, Güneş Kuyucu. Haydi. Bu ne lan?
Deniz. Ay ben görmeyeli senin beğendiğin tipler değişmiş ha.
Yeşim. Gülme, bence senin de tipin değişmesin. Ya ruhsatı niye kendi üzerine almaz ki bir insan? E tabii. Ben de birini takip ediyor olsam bu plaka meselesini hesaplarım.
Hı? Ay ne diyorsun sen ya?
Mobese'yi mi eklesem acaba? Bir de yüz tanıma programı.
Ay bunlar hiç senin tarzın değil Denizciğim. Sen normalde gelene merhaba, gidene güle güle yaparsın.
Ne olmuş?
Ay şimdi bu kız için mobese eklemeye falan kalkıyorsun.
Ne olmuş?
Şu olmuş canım. Derhal bana her şeyi anlatıyorsun.
Geç, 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 geç. Ne kadar uyuşuksun sen, nasıl doktor oldun? Geç bakayım. Anlatıyorsun hemen.
Ay neyi anlatıyorum? Zaten çıkardın beni bir ışınla yukarı.
Ezgi'cim sen bana bir bak bakayım yavrum. Sen şu gözlere bir bak. Bende kül yutacak hava var mı? Hı?
Dur bir bakayım. Defne.
Hı.
Vallahi var gibi kız.
Öf! Ezgi, hayret bir şeysin ya. Çok sinir bozucu oluyorsun. Deniz Aras ne zaman karşına çıktı? Sana ne numarası yaptı? Kız yoksa sana asıldı mı? Hii, ay hiçbir şeyden de haberim yok. Ne zaman söylemeyi düşünüyordun bana acaba? Nikahınız falan kıyılırken mi? Ha?
Yuh! Oldu olacak bir de çocuk yaptırsaydın.
Ne? Ha kız yoksa?
Ya Allah'ım neyin cezası bu ya?
Anlat. Dökül hemen hadi.
Ya yok diyorum Yeşim, yok. Anlatacak bir şey yok. Beynimi yedin ya. Yok.
Var.
Ya yok.
Var.
Ya yok.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Ya var lan var, tamam mı var?
Ay canım. <laughs> Dökül.
Şimdi biz bununla hastanede çarpıştık.
Ya kız model. Eminim. Bir dergide gördüm. Ama hangi dergide gördüm bir hatırlasam. Ama kesinlikle model yani.
Bak bak zamparaya bak zamparaya. Sen model misinmiş? Ya ben yer miyim bu numarayı hiç be? Ha?
Hı.
Hayır hem yemem ben bu numarayı diye bana atar yaptı, hem beni takip etti.
Ya utanmadan bir de sen beni takip mi ediyorsun diyor. Ya ben ne takip edeceğim seni ya?
Hayır madem kaçacaksın ne takip ediyorsun? Taktik midir, ne saçmalıktır? Ya bu kaçan kovalanır olayını yanlış mı anladı? İkisini birden yapayım garanti olsun mu diyor? Ne diyor anlamadım ki.
Her kız etrafında pervane sanıyor. Pis zampara. Ama bir daha karşıma çıksın, ben göstereceğim ona.
Tabii.
Takmış kafayı bana. Strateji yapıyor. Ama bir daha karşıma çıkarsa var ya, göstereceğim ben ona. Günaydın sevgilim, tatlı uykundan uyandın mı? Benden ayrı bu sabah güllere boyandın mı? Yalan mı söyledin yoksa kendini kandırdın mı? Ayrılık son kelime, sen buna inandın mı? Bu sabah sensiz uyandım. Ağladım tek başıma, ellerim bomboş kalktım. Olmuyor eksik bir yanım. Perdeleri açtım, göklere daldım baktım. Bulutlarda kaybolduysan yağmur olup da yağsaydın. Penceremden içeri yüreğime damlasaydın. Dün bir dilek tuttuysan içine bizi koysaydın. Keşke yanımda olsaydın, sımsıkı sarılsaydın. Günaydın sevgilim, tatlı uykundan uyandın mı? Benden ayrı bu sabah güllere boyandın mı? Yalan mı söyledin yoksa kendini kandırdın mı? Ayrılık son kelime, sen buna inandın mı?
Güllerim soldu açmıyor. Her sabah doğan güneş bu sabah aydınlatmıyor. Ellerim soğuk ve sensiz. Nerelere gittiysen benden habersiz. Bulutlarda kaybolduysan yağmur olup da yağsaydın. Penceremden içeri yüreğime damlasaydın. Dün bir dilek tuttuysan içine bizi koysaydın. Keşke yanımda olsaydın, sımsıkı sarılsaydın. Günaydın sevgilim, tatlı uykundan uyandın mı? Benden ayrı bu sabah güllere boyandın mı? Yalan mı söyledin yoksa kendini kandırdın mı? Ayrılık son kelime, sen buna inandın mı? Yalan mı söyledin yoksa kendini kandırdın mı? Ayrılık son kelime, sen buna inandın mı? Günlerin geçeceğine, özlemin biteceğine, gözyaşımın dineceğine, sen buna inandın mı? Günaydın sevgilim, tatlı uykundan uyandın mı? Benden ayrı bu sabah güllere boyandın mı? Yalan mı söyledin yoksa kendini kandırdın mı? Ayrılık son kelime, sen buna inandın mı? Sen buna inandın mı? Sen buna inandın mı? Sen buna inandın mı?
Bu ne kılık lan?
Deniz, acaba dedemin oradan bir kolye falan mı seçsen?
Defne pek değerli taş sevmiyor galiba ya.
Öyle deme. Dedemin tasarımlarını her kız sever.
Hadi ya. Bir baksak mı bugün acaba?
Dur katalogdan bakalım.
Günaydın kuzular.
Oo! Kıymalı börek mi var?
Var ya. Şöyle size. Buyurun. Afiyet olsun.
Meftune. Bu ne?
Siz sadece yarım dilim börek yiyeceksiniz Süreyya Beyciğim.
Allah Allah, niyeymiş o?
Çünkü çok kilo aldınız. Bundan sonra sadece ot yiyeceksiniz.
Ya ot yiyenler zayıf olsaydı inekler manken olurdu. Koy şundan biraz daha.
Olmaz. Hem siz uzun yıllar yaşayacaksınız ki bu serserilerin mürüvvetini göreceksiniz. Öyle değil mi Yalın'ım? Mürüvvetini göreceğiz değil mi?
Neyi?
Mürüvvetini.
Hani nerede?
Ay tepemde evladım, tepemde. Ay siz insanı vallahi de delirtirsiniz, billahi de delirtirsiniz. Ver onu, ver, ver. Ver. Ah! Ver. Mürüvvet yok. Ver, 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 sen de ver, ver. Mürüvvet yoksa börek de yok size.
He, hadi bakayım. Ay. Ya, hala boğuşursunuz. Sofra hazır, haydi, haydi sofraya, haydi. Toprak.
Abi, Çınar abim diyor ki gemilerdeki SCADA sistemini bu bizim yazılımla bağlayalım.
Ben bilmem. Çınar ne diyorsa o.
Hı.
Yani bence bütçe avantajlı olur. Ama ilk önce bir Aras'la konuşalım. Ondan sonra son kararımızı verelim.
Hı hı.
Sizin gemilere ne edecek bu teknolojikçiler?
Bak babaannem, kontrollerini sağlayacaklar. Gemiler bozulmadan anlayacaklar. İlk önce kaptana, sonra da bize haber verecekler.
He, fışkı verecekler. Ya da Sabire'nin Cemal'dan haberleri yok. Ha nasıl sizin Kaptan Hüsnü'den haber verecekler? He.
Ay babaanne ay.
Haydi haydi. Yedir çocuğu, yedir.
Yedir, yedir. Şeker nerede şeker? Abi dön daha.
Şeker koymamıştım galiba.
Aha.
Dur şimdi ben getireyim.
Dedem, sen bugün şirkete gidecek misin?
Aha. Yönetim kurulu var bugün.
Ay dedem, bugün gideceksen sana bundan ısmarlayabilir miyim?
Bunun benzeri yok muydu sende? Aynısını mı istiyorsun? Sana yeni bir tasarım yapsak?
Ay yok bana değil dedem. Biz çok özel bir arkadaşa hediye edeceğiz de.
Başlayacağım hediyenize ha. Bir işimiz olduğunu hatırlayan var mı? Günaydın abi.
Günaydın Yalın'ım. Şu dünkü mevzu bugün bir konuşalım.
Hangi mevzu abi?
Cicik mevzunu Yalın'ım. Bugün görüşelim, ifadeni alayım.
Abi.
Yalın. İtiraz yok da.
Peki abi. Bizim şirketin oradaki kafede buluşsak olur mu?
He olur.
Tamam abi, görüşürüz.
İyi hadi.
Hay ben böyle işin. Müsteşar cicik sorgusunda. Ulan Laz kızı, ulan Laz kızı.
Tamam tamam. Ben bir patronlarla konuşayım, arayacağım zaten sizi hemen. Bu arada doğum günü konusunu unutmayın. Hayatta bir kere istediğimi yapın ve beni şaşırtın. Hadi baş baş arayacağım ben sizi, tamam mı abicim?
Hadi abi.
Ben size.
Hadi hadi Defneciğim hadi. Selametle abim hadi.
Baş baş ne oğlum? İnsan abisine baş baş der mi oğlum? İyice ayarı kaçmış bundan.
Bence senin abilik ayarın kaçmış Toprak. Gel oğlum, baban ayakkabılarını giysin.
Ben gelene kadar usludur tamam mı aslan parçası?
Tamam baba.
Çak. Akşama görüşürüz. Hadi yenge ben gidiyorum.